İnanmayanlar birbirini sevemezler kardeşlerim. Allah ve ahirete inanmayanlar birbirini sevemezler. Dünyalık arzularla ve iştahlarla birbirine yaklaşanlar aslında birbirini seven insanlar değillerdir. Temelde, mesela şimdi dikkat ederseniz radyoda, televizyonda sık sık isminden bahsettikleri bir evliyamız vardır. Başka tutunacakları bir dal kalmamıştır. Sık sık ismine müracaat ediliyor. Birisi Yunus Emre, birisi de Mevlana Hazretleri. Kaddesallahu sırrahuma. Bunlara sarılıyorlar. Bire kardeşim, Yunus'un kaynağını araştırın, İslam'dan başka bir şey bulamazsınız. Yunus Emre'yi nereye çekerseniz çekin, gittiği noktada Hazreti Muhammed'i bulursunuz. Onun kaynağı odur. Bütün kainat bir araya gelse de Mevlana'yı sürükleseler onu Kur'an-ı Kerim'den ayıramazlar. Bütün kainat bir araya gelse, bütün muharrirler, muhabirler, müellifler, yazarlar, şairler, gazeteciler, bütün güçlerini harcasalar da Yunus Emre'yi sürüklemeye çalışsalar, Muhammedül Emin'den başkasını bulamazsınız. Onların hocaları, onların terbiyecileri, onların kaynakları, onların menbaları Cenab-ı Muhammed Mustafa'dır aleyhissalatü vesselam. Değiştiremezsiniz ki. Öyle söylüyor Yunus Emre. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, gel biraz da sen o yalan. İtikat görüyor musunuz? Allah'a imanın ortaya koyduğu parıltılar bunlar. Böyle inanmasaydı Yunus olur muydu? Böyle inanmasaydı Hazreti Mevlana zuhur eder miydi? İmansızdan ne şair çıkar ne gazeteci çıkar. İmansız bir adam gazeteci olsa neye yarar? İmansız bir adam şair olsa neye yarar? İmansız bir adam amir olsa neye yarar? İnsanları sömürmenin planlarını yapar. Allah ve ahirete inanmayan bir tüccar durmadan müşteriyi soymaya bakar. Allah ve ahirete inanmayan bir amir, memur, bakan, milletvekili durmadan milleti mahvetmeye bakar. Allah ve ahirete iman etmeyen bir muallim, bir öğretmen talebesine hırs ve kin aşılar. Mesele burada düğümleniyor. İslam'ın itikadını, İslam'ın amentü nizamını, İslam'ın Allah ve ahirete iman çerçevesini vicdanlara geçirmek zorundasınız. Başka türlü bir şey bulamazsınız.